Alo, polis mi?
Elmas, aşkım. Elmas, hayatım kendine gel. Elmas, hadi hayatım kendine gel. Elmas, Elmas, aşkım kendine gel. Aga vallahi kızın nabzı atmıyor.
Abi Allah'ını seversen bir sus. Bizim anamız ağlamış, sen hala kızın derdindesin. Vur bir tanesi tokat gelir kendine. Şu halimize bak ya, İbneler parçaladı bizi.
Oğlum sen ne kansız adammışsın ya. Görmüyor musun kızın halini? Yüzü mosmor olmuş. Bir doktora götürelim.
Ne konuşuyorsun lan sen?
Abi kızın nabzı atmıyor. Bir problem olmaz değil mi?
Duran, anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan? Ha?
Abi ben ne yaptım ki?
Ne yaptım ben abi? Ne konuşuyorsun oğlum? Bu ipneye dedim ki ulan bak damda hoplayıp zıplama, bir yerine bir şey olacak. 2-3 tane kafticiden dayak yedim, şerefim iki paralık oldu. Kimlik gitti oğlum, kimlik. Sana dedim ki kızı götür teslim et. Git bir çekici bul. Arabada 2 tane ceset var, dinlemedin. Ne istiyorsunuz lan siz benden? Ha? Neredeyim oğlum ben? Hı? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hıy! Hıy amına kodumun kedisi! Çekil! Götür lan! Götür! Git lan çabuk araba bul bana! Git araba bul gel!
Tamam abi, tamam. Sen sakin ol. Ben her şeyi halledeceğim abi. Sen yengene sahip çık. Ben bir hamleye gidip geliyorum, tamam mı?
Yenge, yenge kendine gel. Otur. Otur.
Piç. Bıçak çekiyor adamlara. Sen kimsin lan? Karpuz bile kesemezsin lan sen. Yavşak. Almış kızı yanına şekil yapıyor. Ya öldürselerdi biz orada? Aç! Kedisi köpeği bitmiyor mahallede ya.
Vay be. Hayat ne garip görüyorsunuz değil mi? 20 sene önce çocuk bezin altına bağlıyorduk. Şimdi kefene sarıp mezara atacağız.
Hayır benim anlamadığım ne güzel bir enişte yapmıştık be abi. Adam cömert. Eli de açık. Hayatımızı kurtaracaktı. Gitti bir amartığını buldu. Ona kaçtı.
Sakine yengem mesaj atmış. Babam düz duvara bakıyor. Hiç hareket etmiyor. Adama kafayı yedik dediler abi.
Ne oldu lan? Çıkmadı bu ibne.
Etraf kalabalıklaşmadan icraata geçelim.
Alarmı öttüreyim, o zaman iner bu lavuk.
Sen de yolu kes, kontrol edin.
Tamam abi.
Kim o? Oğlum ne vuruyor abi ya? Abi niye vuruyorsun?
Hayır! Konuşma lan, konuşma!
Abi.
50 saattir uyutmadınız lan bizi. Babama inme indirdiniz. Bana bak, ben yalanı sevmem. Mermi ağzında bana bir kelime yalan konuşmayacaksın. Kız kardeşim nerede lan?
Abi ben korsan taksiye çıkıyorum. Semtten tanıdığım bir abim var, o da taksiye çıkıyor. Adı Duran, o kaçırdı. Bana da kedi almaya gideceğiz dedi. Hatta arabada münakaşa ettik. Yapma dedim, başına iş alıyorsun dedim.
Hamdi! Lan Hamdi!
Kimden bu açlar?
O abi işte, sizin bacıyı kaçıran.
At lan ipneyi mermiyi.
Ananı sik. Gel lan buraya, gel, kaçma.
Kaçtı abi bu şerefsiz. Koş oğlum koş.
Nasıl koşayım abi? Tazı gibi ibne.
Koş ulan koş.
Yürü lan yürü.
Bak günlük süt gel. Dün geceden beri yedin bitirdin lan beni. Her yerden çıkıyorsun mübarek. Kuyruğuna teneke bağlayıp trompet çaldırmazsan bana da Gürkan demesinler. Gel, pis, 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 gel oğlum. Gel bakayım.
Sen kimsin oğlum lan?
Ne oldu bana?
İyi misin yenge? Ufak bir kaza geçirdin. Kafana darbe alıp bayıldın.
Gel çantayı ver çantayı. Şimdi semtte görür mürürler ondan sonra laf ederler. Gel bakayım şuraya. Ayaklarını da sok. Sok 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 sok.
Kaç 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 kaç.
Ne oluyor lan?
Abi kaç. Elmas kaç.
Hayatım ne oldu?
Abinler geldi.
Abimler mi?
Evet.
Gelsinler oğlum, gider konuşuruz. Ne oraya kaç buraya kaç.
Abi neyine konuşuyorsun? Hepsi emanette, hadi kaçalım ya.
Emanetli mi? Gel bu taraftan.
Ticariye bindiler.
Birader biraz bas be. Üçü de mi abin?
Evet.
Bak halı yıkayanlar var, dikkat et. Bir an önce bir caddeye çıkar da bizi babacığım. Tamam.